Hepinize selam olsun ile kasabalılar. Ben Alperen, evet bugün karşınızda Fiddlesticks'in Rework'ünün ilk çıkan videosunu inceleyeceğiz. Bütün skill'leri vesaire yayınlandı. Hepsi şu an bu videonun içinde. Bunları göreceğiz, analiz edeceğiz. Bakalım neler varmış Fiddlesticks'in yeni halinde. İzlemeye başlayalım bakalım ufaktan. Ve sonra analizimizi yapalım. Çok korkunç yeni hali bu arada. Aşırı korkunç. Bu pasifi bu arada. Korkuluk koyuyor. Tamamen baitleme amacı var bu arada bunda. Bu pasifini koyduğu yerlere rakibi baitliyor sürekli olarak. Ve ward'ları ortaya çıkarıyor. Şimdi güzel tarafı. Q'su aynı sanırsam. Ama bir farklı mekaniği var, onunla konuşacağız. W'su artık çoklu çekiyor. Çoklu çoklu sürekli, o da güzel. E'si rakibi sanırsam susturuyor aynı zamanda. Çünkü Galio'nun burada E'sini bozuyor. Gördüğünüz gibi çok acayip. Evet, çok iyi. Çok çok iyi. Bu da yeni kostümlerinin hali. Yani Fiddle'ın kostümlerinin reworklenmiş hali. Çok güzeller bu arada. Hepsi birbirinden şahane. Bu da Party Fiddlesticks değil mi? Boom. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi analize başlayalım. Fiddlesticks'in görünüşü bence çok güzel olmuş bir kere öncelikle. Yeni hali. Korkunç, bayağı korkunç. Yani böyle birazı et, birazı demir, birazı paçavra, birazı ruh. Böyle bir acayip karmaşık bir yaratık olmuş. Ki bu karmaşıklık zaten bence karakteri çok ilgi çekici hale getiriyor. Bir de artık sabit durduğunda sallanıyor elindeki fener. O çok güzel. Aşırı güzel bir özellik. Pasifi yere böyle kopya koyuyor aslında. Bildiğin kopya gibi bir şey bunlar. Ama aynı zamanda görüş görevi de sağlıyor. Şeyi merak ediyorum, acaba bu pasifleri Aloy'un pasifi gibi mi? Hani random olarak mı koyuyor? Mesela belli bir süresi var atıyorum. Tamam, mesela 20 saniye, tamam mı? Örnek olarak süresi. Her 20 saniyede bir mesela buraya işte korkuluk falan mı koyuyor acaba? Yoksa hani pasif nasıl olabilir ki abi? Yani şu an düşünüyorum. Nasıl koyabilir? Çünkü bak hop, bir tane daha koydu mesela. Anladın mı? Bu çok acayip. Mesela bu aradaki alanın dışına çıktı mesela. Alanın dışına çıktığı gibi koydu otomatik olarak. Acaba sürekli mi koyuyor? Hani her adım attığımız yerde korkuluk mu bırakıyoruz acaba? Öyle bir şey varsa çok saçma olur çünkü. <laughs> Bence bunun bir stack mantığı vardır ya da bilmiyorum. Bir şunu düşünüyorum bu arada. Acaba bir tuş falan mı var? Özel bir tuş Fiddlesticks'te normalde olmayan bir tuş. Pasifi bir skill gibi kullanabiliyor muyuz? Mesela olabilir ya da ward koyduğumuzda pasiften mi koyuyor ward'u mesela? Fiddlesticks ward koyamaz aslında. Ward koyduğumuzda kendi kopyamızı koyuyoruz mesela. Olabilir. Çok farklı bir mekanik gelmiş olabilir oyuna. Çünkü iki kere çok hızlı şekilde koyuyor kendi kopyasını buraya. Gördüğünüz gibi. Çalıya giriyor. Bak gördüğün gibi burada Jarvan mesela Fiddlesticks'in şu anda gerçek mi değil mi bilmiyorum, anlayabilir mi? Şimdi can barı yok üzerinde. Acaba bu işte hani Riot mu koymadı yoksa cidden yok mu? Anlaşılıyor mu bilmiyorum. Hani bir kopya mantığı mı var yoksa farklı bir mantık mı var? Bak yanına gelince ama 3 vuruşluk bir can barı çıkıyor.
Ama bir vuruşta kırılıyor. <laughs> İşin ilginç tarafı da. Gerçi şu an tabi alfa sürecindedir karakter muhtemelen. O yüzden PB falan da aynı gelecektir. Geldiğinde onu da skill'lerini vesaire kombolarını çekeriz. Skill'lerini, oynanışını vesaire PB'de. Sen TR geldi mutlaka oynayacağız da. Mesela EQ atıyor gene ölüyor abi kopya. Hani skill'lerle de öldürülebiliyor demek ki kopyalar. Burası önemli çünkü çalıdan Fiddlesticks ultiyle çıkıyor. Ve bakın fark etseniz ulti attı, Q atmadı daha. Q atmamasına rağmen burada Jarvan'ı korkutuyor Fiddlesticks. Yani herhalde 5 kişi atsa ulti 5 kişi birden korkacak ki böyle bir mekanik varsa süper. Çünkü böyle bir mekanikte mesela biliyorsunuz Fiddle'a işte Rylai falan alırlardı, artık gerek yok. Çünkü korkutuyor abi yani. 5 kişi stunlıyorsun bildiğin. Direktmen combo yapıyorsun. Çok güçlü. Ve bayağı uzun sürüyor korkutma. Baksana şuna, ulti bitecek neredeyse, hala korkutuyor. 1,5 saniye civarında bir korkutması olması gerekiyor. Benim tahminim şu anda. Kafamdan saydım onu birazcık. 1 saniye 1,5 saniye arasında bir korkutma süresi var ultisinin. E'si şöyle şak diye vuruyor. Hani Aatrox'un W'su. Pardon, Aatrox'un Q'sunun ikinci hali. Daha doğrusu. Hani Aatrox'un Q'su bir kere böyle vuruyor, bir kere de şöyle yandan vuruyor ya. Aynı mantık. Bak. E'siyle şık şuraya vurdu. Şimdi şunu merak ediyorum. O E'yi vurduğunda içerideki alana da vuruyor mu yoksa sadece oraya mı vuruyor? Onu merak ediyorum. Hani Aatrox gibi mi yoksa değil mi? Şimdi bak E atıyor. Evet. Galiba orada Jarvan'a hasar vurmadı değil mi? Sadece Lux'a mı vurdu sadece? E atıyor. Lux'a da değmedi. Tamam. Burada Q atıyor. Q'su artık bir rakibe böyle bir karga gibi bir şey oluyor abi. O karga rakibi korkutuyor. Bak korktu mesela şu an. W atıyor sonrasında. W ile öldürüyor. Şimdi merak ettiğim şey şu burada. Fiddlesticks fark ettiyseniz bakın ulti attığında Jarvan'ı korkutuyor değil mi? Jarvan'ı korkutuyor ama burada bize Riot skill'leri gösterdiğinde ultisi korkutmuyor. Şimdi bunu da hemen göstereyim. Ultisi nerede? Şurada. Heh. Bak ulti atıyor burada Garen'e. Tamam bu E'sini demiyorum. Bak Garen'e ulti atıyor ama Garen korkmuyor. Korkmayışının sebebi şu olabilir bence. Çalıdan çıktığında ya da rakip eğer bizi görmüyorsa böyle bir durumda korkutuyor olabilir. Hani ulti attığında, anladın mı? Çalıdan falan çıkarsan aniden o zaman korkuyor olabilir. Hani aynı şey mantığı, anladın mı? Jump scare gibi hani birden çıkıyor böyle. Hani o zaman korkutuyor olabilir. Aynı Draktharr mantığı. Draktharr'ın nasıl sen çalıdayken gözükmüyorsun ya, atlayınca Draktharr vuruyor. Aynı mantık şu an Fiddle'a gelmiş olabilir. Çünkü burada rakibi korkutmuyor gördüğünüz gibi. Muhtemelen çalıdan falan çıktığında eğer rakip bizi görmüyorsa Fiddle rakibi korkutuyor. Rakipleri korkutuyor hatta. 5 kişi birden korkutabilir. O yüzden çok güzel bir mekanik bence bu. Muhtemelen öyle olacak zaten. Şimdi gelelim skill'lere tek tek incelemeye başlayalım. Pasifi. Evet, pasifini nasıl koyuyor şimdi? Şöyle bir geleyim şuraya. Duruyor Fiddle. Lap buraya pasif çıkıyor. Pasif niye oraya çıkıyor mesela? Niye buraya çıkmıyor da buraya çıkıyor? Kesin ward mantığı var bu arada, net ya.
Kesin abi bak. Net bir şekilde Fiddle ward koyduğunda oraya kendi kopyasını bırakıyor bence. Bence öyle. Hatta ward koyduğunda, neyse o fazla abartı olur ya <laughs> şimdi boşver. Şey düşündüm öyle şu an acaba. Mesela çalıya falan kendi kopyasını koysa ward'la bir rakip çalıya girdiğinde korkar mı acaba onu görünce falan, öyle bir mekanik olur mu? <laughs> Olursa süper çünkü, anladın mı? Full korkutma üzerine karakter. Evet, Q'su bak gördüğün gibi bir karga yolluyor burada. O karga rakibi korkutuyor. Ama işin ilginç tarafı altında bir çubuk var abi Fiddle'ın, tamam mı? Hani böyle Yasuo'nun E'si gibi aynı. Rakibin üzerine bir bar bırakıyor. O bardaki süre bitmeden önce Q atarsa eğer korkutmuyor. Çok acayip. Niye korkutmuyor acaba? Yani bu süre neyin süresi? Benim şu anki tahminim şu yönde. Fiddle'ın Q'su abi süresi yok, cooldown'u yok bence. Şu andaki tahminim o. Cooldown'u yok. Bu yüzden bir rakibi korkutuyor ya mesela. Korkuttu rakibi gördüğünüz gibi. Bir daha korkutmasın diye altta bir süre geliyor böyle. Yasuo'nun E'si gibi. Hani süresi yok, hani Yasuo'nun E'sinin süresi yok ya. Fiddle'ın da Q'sunun süresi yok bence. Bu sayede herkesi korkutabiliyor sürekli işte. Hop Lux'ı korkutayım, hop işte Garen'i korkutayım falan. Ama aynı kişiyi sürekli korkutamıyor ki altta süre çıkıyor. Bence öyle olması gerekiyor. Çünkü bu alttaki süre neyin süresi tam ayıkamadım ben. Gerçi muhtemelen böyledir ya. Muhtemelen Q'sunun süresi yok Fiddle'ın. Yani sürekli korkutması için yapılmış bir mekanik olabilir herkesi. W'su artık 3 kişiye birden atıyor sanırsam ya da etrafındaki herkese atıyor. Şu an burada Riot 3 tane şey koyduğu için, 2 milyon bir tane şampiyon koyduğu için üçünden de çekiyor canı. Ama eğer mesela 5 kişi olsa çeker mi acaba 5'inden birden? Eğer öyle bir şey varsa süper. Çünkü düşünsene bak, TF'ye giriyorsun ultiyle. Hepsi korktu. Herkes korktu. W bir koyuyorsun 5 kişiye. Aa, ölümsüzsün oğlum direkt. 3 kişi ise eğer o da güzel. Hani artık çoklu çektiği can çekiyor sürekli, çoklu çoklu. Bunun güzel tarafı artık orman kamplarını daha hızlı temizler Fiddle 1. Ya da lane'de oynuyorsan Fiddle'ı çok daha hızlı şekilde lane pushlayabilirsin. 3 artık 5 ya da kaç kişiden çekebiliyorsa. Burada üye geldi. Teşekkürler. Üyeler bu arada 200, 290 tane üyemiz oldu bu arada şu anda. Çok teşekkürler. Daha az önce de Darius videosu attım bir tane. Anında 5 kanama yapma taktiğiyle. Onu da eğer üye değilseniz üye olarak izleyebilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. <laughs> Konuşamıyorum artık. Çok şey kafam şey şu an. Destekleriniz için teşekkürler. Üyelere, üye... Fuck ya. Çok şey oldum burada. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi utandım falan. <laughs> Evet. Çekiyor abi. W'su can çekiyor böyle. Gayet güzel. Çoklu şekilde çekmesi güzel bir olay. Fiddle'ın E'si. Evet, böyle vuruyor belli bir alana. Demek ki şuradaki alana vurmuyor. Sadece buradaki alana vuruyor. Rakibe slow atıyor. Ama işin ilginç tarafı mesela Galio E atarken Fiddle da E attığında Galio'yu susturuyor. Niye? Garen'i susturmuyor da Fiddle Galio'yu susturuyor. Bence Garen'i susturma işinin sebebi Garen o sırada yoğunlaşmıyor. Ama Galio şu an yoğunlaşıyor. E basıyor çünkü. Pardon, W basıyor burada Galio. W basıp yoğunlaşırken Fiddle ona E attığında Galio'yu susturuyor. Bence yoğunlaşan kişilere karşı Fiddle E attığında onları susturuyor. Böyle bir mekaniği var Fiddle'ın, öyle düşünüyorum. Fiddle'ın ultisine geldik. Evet. Ultisi korkutmuyor şu an kimseyi mesela. Çünkü çalıdan çıkmadı. Çalıdan çıkınca sadece korkutuyor. Evet, bu kadar. Yani skill'lerin zaten sonuna geldik. Evet, burada skinler var işte. İngiliz Fiddlesticks falan filan. Öyle parti canavarı o değil, <laughs> tamam. Mısırlı. <laughs> Predator Fiddlesticks. İşte Hayalet Fiddlesticks. Burada da işte Korsan Fiddlesticks. Burada başka bir Fiddlesticks. <laughs> Burada parti canavarı burada aynen. Güzel. Bence parti canavarı artık çok korkunç durmuyor. O yüzden bence yakışmıyor yeni Fiddlesticks'e. Hani bende var bu kostüm mesela, ben kullanmam bunu. Hani eğer çok işte hani kafam şey değilse böyle. Troll troll bir ruh halim yoksa, çünkü Fiddle bence çok daha korkunç olması gereken bir karakter. Ben öyle oynarım karakteri daha doğrusu. Ben çok tercih etmem artık. Çünkü çok şey duruyor abi, baksana şuna, hani korkunç durmuyor. O yüzden bilemedim yani. Neyse, bu şekilde. Evet, skill'lerini gördük. Bu şekildeydi. Ben ne diyebilirim? Çok beğendim Fiddlesticks'in yeni halini. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Alttan yorumlara yazın fikirlerinizi yeni Fiddle hakkındaki. Bir de müziği falan varmış. Onu çok bilmiyorum dinleme gerek var mı ama.
It's like calm and
Evet. Yani girip dinleyebilirsiniz siz. Şu an çok şey olduğu için, hani uzun olduğu için dinlemeyeceğiz bunu. Çünkü sıkılırsınız muhtemelen. Bir de telif falan vardır <laughs> belki. Neyse, alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara farklı farklı fikirlerinizi yazın. Zaten yorumlarınızı okuyorum. Fiddle hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay.